Evet, canlı yayınımız başlıyor. Yine bir canlı yayına başlamak istedik arkadaşlar. İyi akşamlar, merhaba. Şöyle bir yayınımız otursun bakalım. Şöyle bir arkadaşlar gelsin. Biliyorum şu saatlerde herkes işinden, gücünden, okulundan belki evine dönmeye çalışıyor. Biliyorum şu sıralar hani piyasa yeni kapandı, seans yeni kapandı. Özellikle halka arz hisselerindeki son durumu bekliyor birçok yatırımcı, küçük yatırımcımız, bizler tabii ki. Sasa hakkında konuşacağız. BIST yüz endeksi hakkında konuşacağız. Aa, Sasa'da kalmış ekranımız. BIST yüz endeksinde gidişat hakkında konuşacağız. Bir, iki ileri bir geri BIST yüz endeksimiz bence gayet güzel, gayet iyi bir şekilde az bile düzeltme yaptığını düşünüyorum. Konuşacağız arkadaşlar. Halka arz hisselerimizde tavan serisi yine devam ediyor. Tavanda yine milyon görünüyor halka arz hisselerimiz. Bağlantı sorunumuz yine oluyor. Yine siz bize ses ve görüntü hakkında bilgi verin arkadaşlar. Sesimiz güzel geliyor mu? Görüntümüz güzel geliyor mu? Arkadaşlar Sasa'dan başlayalım mı? Yani öyle herkes zaten sırayla herkes gelmek isteyen buyursun gelsin, canlı yayınımız başlasın bakalım. Bir de izin verirseniz çok pardon şuradan bir paylaşım yapalım. Twitter'da paylaşalım kendi yayınımızı. Yani oradan da görüp gelmek isteyen olacaktır diye düşünüyoruz. Evet, paylaşımımızı yaptık. Şu halka arz analiz profilinde, evet. Nasılsınız arkadaşlar? İyi akşamlar. Halka arz hisselerimizi takip ediyor muyuz? Tavanları takip ediyor muyuz? Tavanda kaç milyon lotlar var takip ediyor muyuz? Biz takip ediyoruz. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Özellikle bugünkü Sasa'da ve Hektaş'taki şu gidişatı görüyor musunuz? Bütün endeks, BIST yüz endeksi kırmızı iken sanki sihirli bir el dokundu. Sasa ile Hektaş, özellikle Sasa tavan oldu. BIST yüz endeksini ayakta tuttu diyebiliriz. Hatsan tavan, Reeder Teknolojiler tavan, Adra G O tavan, Tarkim tavan. Değil mi? Nasıl? Yine tavanda milyonlarca lotlar var. Bunları da paylaşalım. Halka arz analiz profili paylaştı sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Hatsan üçüncü tavan kırk bir milyon lot alış emri var tavanda. Güzel. Reeder dördüncü tavan yüz yirmi bir milyon lot alış emri var tavanda. Harika. Adra G O beşinci tavan otuz dört milyon lot alış emri var tavanda ve Tarkim arkadaşlar dün önceki gün üç milyondu. Dün iki milyon iki yüz bine düştü. Bugün bir milyon sekiz yüz kırk bir bin lot alış emri var tavanda. Halen güzel. Halen ilgi çekiyor. Tarkim'in gerçekten bu gidişatı Hani bir iki lot daha attı ya herkese. Hani diyor ya arkadaşlar ya ben satmayacağım, bir lot iki lot kalsın hesabımda. Kalsın tabii ki. Kalsın tabii ki. Bir düzeltme yapsın. Bir şöyle bir e, desin ki ya gelin hadi biriktirelim. Siz de biriktirin desin. Ben de onu bekliyorum. Keşke olsa. Yatırım yaptığımız banka İş Bankası'nı kullanıyorum ben. Ekranı küçülttüm. Evet, ekranı şu an küçülttüm. Ya inanın şurayı çok unutuyorum ben, ekranı küçültmeyi. Nasılsınız arkadaşlar? İyi akşamlar. İşten eve mi dönüyorsunuz? Okuldan eve mi dönüyorsunuz? Kale Seramik ne olur? Daha ne olsun? Daha ne olsun? Gayet güzel olur. Kale Seramik'in bakalım ne olmuş? Eksi beş olmuş ama dün de tavandı, değil mi? iki ileri bir geri. üç ileri iki geri. dört ileri üç geri. Aman böyle olsun. Acelemiz yok. yüz on üçte direnç var yazmışız. Şurası aşağı destek. Yukarısı direnç. Değil mi? Geçelim bu işleri arkadaşlar. Eğer biriktiriyorsak, uzun vade biriktiriyorsak şu çizgilermiş falanmış filanmış. Yani uzun vadede bunları göreceğimiz zaman o kimse dönüp geriye bakmaz. Şu direnci falan da silelim. Gereği yok. Boş verin. Şu çizgi atmışız, onu da silelim. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü tavan Hatsan, Reeder dördüncü tavan, Adrageo beşinci tavan, Tarkim on birinci tavan. Devam edelim. Astor bugün Borsa Filozofu paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Astor bugün Türkiye'nin ilk beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasına girmiş arkadaşlar. Astor bir ara benim de portföyümde vardı. Gayet güzeldi. Halen var ama ufacık, ufacık, minicik kaldı. Onu da yavaş yavaş artık ekleme yerlerine geldikçe belki yavaş yavaş ekleriz diye düşünüyoruz. Ama Astor güzel arkadaşlar. Gidişatı da güzel. Hatta nerede Can Astor? Şuradan bakalım. Bakın yirmi günlük hareketli ortalamaya değmiş. Almak isteyenler varsa buyursun alsın. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama şurada elli günlük hareketli ortalaması yüz yirmi ikiden geçiyor. Şurada yüz günlük hareketli ortalaması yüz birden geçiyor. Düşer mi bu elli günlük hareketli ortalamaya? Yani geçmişi çok fazla değil ama düşer mi? Düşer. Şurada bir sanki dokunmuş ama o zaman da zaten uzun bir düzeltmeden gelmiş bakın. Haziran iki bin yirmi üçte yirmi Haziran'da biraz dokunmuş yüz elli günlük hareketli ortalamaya. Ama dediğimiz gibi uzun bir düzeltmeden gelmiş. Yani halka arzdan sonra toplama bölgesi ve düzeltme bölgesi en son tekrar bu hani Borsa nokta com hocam söylüyor. İmpuls dalga, impuls dalgasıyla beraber yükselişine devam ettiriyor. Hala Astor arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Gidişat nasıl sizce? Özellikle halka arz hisselerini biriktiriyor musunuz? Bu hafta dediğimiz gibi D M R Gıda Simit Sarayı da açıklamasını yaptı nihayet. Cuma günü işleme başlıyor arkadaşlar Simit Sarayı. Geç oldu biraz. Hani biz çarşamba günü yarın işleme başlar diye düşünüyorduk. Olmadı. Simit Sarayı açıklamasını yaptı. Cuma günü işleme başlıyor arkadaşlar. Yeni gelenler için tekrar hatırlatalım. Şurada tavan serisi Hatsan, Reeder, Adgyo, Tarkim. Tarkim özellikle bir milyon sekiz yüz bin alış emriyle tavanını kapatmış. Kaleye ne dedi? <laughs> Merhaba arkadaşlar, merhaba. Haftaya kaç tane halka arz olacak henüz belli değil. Büyük bir ihtimal Perşembe günü akşam belli olacak. Belli olmaz. Belki çarşamba akşamı da bir açıklama yapılabilir ama yüzde doksan ihtimalle Perşembe günü akşam gelecek haftanın halka arzları belli olur arkadaşlar. S P K açıklamasını yapar diye düşünüyoruz. Tarkim hafta sonuna kadar tavan gider mi? Yani çok güzel, güçlü bir şekilde devam ediyor. Daha biz dün akşam veryansında bulunduk. Ya dedik Tarkim'in tavanına alış emri vermeyin. Tarkim bugün yarın bozabilir. Terste kalmayın. Tavandan alıp da içeride kalmayın diye dedik. Bugün yine tavan oldu. Maşallah diyelim. Daha ne diyelim. Astor'dan bahsettik. Arkadaşlar Mia Teknoloji. Mia Teknoloji yirmi beş Ekim seans sonuna kadar tek fiyat işlem yöntemi ile işlem görecek. Bu ne demektir? Ne demektir? Mia çok güzel bir yükseliş yaptı, değil mi? Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Ve bugün düşüş yaşamış, taban olmuş. Şu yüksel yükselişin ardından bakın şurada bir, nerede bizim elipsimiz? Şurada. Şurada bir toplama bölgesi varmış. Şu güzel yükselişin ardından bakın şurada da bir tane gap boşluğu var. Döner mi? Döner. Bilmiyoruz. Bu yükselişin ardından S P K el atmış. Demiş ki kardeşim bir ay boyunca tek fiyattan işlem görecek. Yani anladığımız kadarıyla örnek veriyorum, yarın işlem açılışında ilk on dakika içinde diyecekler ki örnek veriyorum Mia Teknoloji yedi yüz otuz bir T L kardeşim. Almak isteyenler sıraya girsin, satmak isteyenler sıraya girsin. Akşam da o fiyattan alım satımlar yapılacak. Bir gün sonra arz talep durumuna göre örnek veriyorum Mia Teknoloji sekiz yüz liradan açılacak ya da aşağıda altı yüz doksan liradan açılacak. O tek fiyat işlem göreceği anlamına geliyor. Yani benim anladığım bu. Zaten daha detaylı bilgiler mutlaka gelecektir.
Europower ne olur? Europower çok güzel olur. Gidişatı da güzel. Dün de zaten tavana mı gitmişti Europower? Yok. Ama gap boşluğu bıraka bıraka çıkmış. Bakın o gap boşluğunu doldurmak için bugün tekrar düşüş yaşamış. Düşsün. Düşsün, Cuma günü biz sigara paramızla Europower alımı yapmaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Diyeceksiniz ki ya ne yapacaksın? İki, aldığın iki lot. Olsun arkadaşlar. iki lot iki lot, üç lot üç lot, damlaya damlaya göl oldu. Göl olmaya da devam edecek. Bakalım. Ve geldik Sasa'ya. Sasa hakkında düşünceleriniz neler arkadaşlar? Önce bir yazın şuradan ya. Bir okumak istiyorum. Sasa hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Siz hep bana soruyordunuz. Sasa şöyle mi? Sasa böyle mi? Sasa yükselir mi? Sasa düşer mi diye. Siz hep bana soruyordunuz. Şimdi ben size soruyorum. Sizce Sasa ne olur? Sasa neden bugün yükseldi? Sasa ile beraber Hektaş neden bugün yükseldi? Hadi bakalım. Abi Europower, Europower tarzı biriktirmek için ne önerirsin? Yani bize tavsiye yok. Ama her gün konuştuğumuz hisselerden eğer sigarayı bırakıyorsan çok da güzel şeyler olur. Sasa beni korkutuyor demiş Abdülvahap. Niye korkasın ya? Çok güzel bir fabrikaları var. Adana'da mısın bilmiyorum. Ben Adana'dayım. O fabrikayı gördüm. O işletmeyi gördüm. O çalışanları gördüm. O çalışanlara veren, verilen değeri gördüm. Geleceğinde nasıl yatırımlar olacağını gördüm. Çok iyi uykuda demiş. Evet. Evet. Şu yükselişin ardından. Neredesin kardeşim Sasa? Şu, yüksel-, şu yükselişin ardından, şu yükselişin, impuls dalganın ardından şöyle bir düzeltmenin uykuya dalma olduğu normal değil mi arkadaşlar? Yani olmasın mı? Bu kadar da mı olmasın yani? Biraz dinlensin, biraz kendini toparlasın. Sasa'dan bir şey olmaz Sera. Göreceğiz Sera. Biz buradayız. Yani yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sasa uçacak, kaçacak, şöyle kazandıracak, zengin edecek biz de demiyoruz. Ama iki yıl önce de, üç yıl önce de, beş yıl önce de Sasa hakkında bir şey olmaz. Sasa şöyle, Sasa böyle diyenler çoktu. Arkadaşlar nasıl söyleyeyim size? Yani hisseye aşık olmak yok. Burası kesin, tamam mı? Hissesi, hisseye sevmek yok ama görünen köy de kılavuz istemiyor ya. Sizin şehrinizde, hangi şehirde yaşıyorsunuz bilmiyorum. Sizin şehrinizin önde gelen firmaları, mesela ben Adana'dayım. Sasa var. Temsa var. Arbel var. Daha sayamadım neler neler var. Çukobirlik geçmiş değil mi? Şimdi gerçi depo olarak kullanılıyor ama yazık yani. Sabancı Holdingler. Yani bildiğimiz şirketler, bildiğimiz fabrikalar çoğunlukla burada toplanmış ya. Hani diyorsunuz ki ya ben gördüm buna bir şey olmaz. Ya ben gördüm bunun yatırımları çok güzel diye düşünüyor insan.
Alfa Solar ne olur? Alfa Solar gayet güzel olur. Alfa Solar çok güzel olur. Devam edelim. Devam edelim. Sasa tam kısa düşende hemen üstüne ise iki yüz günlük ortalama var. Üstüne ucuz, üstteki düşene yatırım tavsiyesi değil demiş. Borsada Burak arkadaşlar. Bakın şurası düşeni kırmış. Yükseliş eğrisi. Şurada da bir tane var. İşte şuraya kadar yükseleceğini düşünün artık arkadaşlar. Olur mu olur. Ben pek öyle grafik okumayı bilmiyorum. Siz benden belki daha iyisini bilirsiniz. Sasa'da benim grafikte gördüğüm şudur demiş. İsmail Avcılar paylaşmış tekrar. Bakın şurada da düşeni kırma durumu var. Tam şurası. Gider mi gider. Devamı gelir mi gelir. Bakın şurası arkadaşlar. Şurayı kırıp geçtim zaten Hektaş'la beraber. Dün yine Borsa nokta com hocam söylemişti. Ne demişti? BIST yüz aşağı geldikçe Sasa ve Hektaş'la onun aşağı gelişini tekrar yukarıya çıkarıyorlar demişti. Yani burada bir mühendislik var demişti. Yani insan inanmadan edemiyor. Şurada gördüğümüz zaman bakalım. Afiyet olsun. Çayımızı hepimiz evimizde güzel güzel içelim. Yorgunluktan artık işten güçten. D M R Gıda Cuma günü işlem görecek. Evet, az önce söylemiştik. E-Bebek. Ah E-Bebek. Ah E-Bebek. E-Bebek bizi de bekletiyor. Bir hayli sarktı. Devamı nasıl olacak bilemiyoruz. Şu toplama bölgesinin içinde kalacak gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Sasa'nın A K D'si alanlar satanlar. Bank of alan tarafta. Garanti B B V A satan tarafta arkadaşlar. Gayet güzel. Murat Hocam paylaşmış. Bakın dört küsür milyon lot bekleyenler sırayı bozmayın. Akşam kapanışında Sasa'da dört milyon yedi yüz kırk altı bin lot alış emri var arkadaşlar. Nasıl? Nasıl? Bence gayet güzel. D M R Gıda, evet, Simit Sarayı Cuma günü işleme başlıyor. Bunun da yine paylaşımı gelmiş. Halka Arz Bilgiler profiline teşekkür ediyoruz. Şurada Halka Arz Analiz profilinde teşekkür ediyoruz kendisine. Cuma günü D M R Gıda'nın paylaşımını yapmış. Evet, burayı da paylaşmıştık zaten. Tekrar paylaşalım yeni gelenler için arkadaşlar. Hatsan üçüncü tavanını yapıyor. Tavanda kırk bir milyon lot alış emri var. Gayet güzel. Reeder Teknoloji dördüncü tavanını yapıyor. Tavanda yüz yirmi bir milyon lot alış emri var. Harika.
Adgyo beşinci tavanını yapıyor. Tavanda otuz dört milyon lot alış emri var. Süper. Ve Tarkim on birinci işlem günü on birinci tavanını yapıyor. Tavanda bir milyon sekiz yüz kırk bir bin lot alış emri var arkadaşlar. Harika. Bu halka arz serisinin halka arz hisselerindeki halka arz furyasının, tavan furyasının, tavanda bekleyen milyonlarca lot alış emirlerinin devamını istiyoruz, düşünüyoruz. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Biz yine halka arzları, ya yapmayın şunu Selim Bölcü, niye böyle arka arkaya yazıyorsun arkadaşım? Tamam beraber yaparız böyle arka arkaya yap. Ben bunu nasıl engelleyeceğimi bile bilmiyorum ki ya. Zaman damgalarını aç kapat. Böyle mi? Teşekkürler Serra, sağ ol. Sasa hakkında umarız fikirlerin değişir. Bakalım nasıl olacak. Gidişat iyi gibi görünüyor. Tatlıpınar Enerji güzel. Taten. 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 Bakalım Taten. Taten yeni bir hisse zaten. Taten şu Ağaoğlu'nun sahip olduğu hisse değil miydi ya? Evet, o da aynı E-Bebek, İzdemir Enerji gibi toplama bölgesinde bakın devam ediyor. Yani uzun vade düşünüyorsanız buyurun hay hay toplayın. Ama ufak ufak toplayın arkadaşlar. Yüklü parayla yüklü alımlarla girmeyin. Ford eksi bir nokta yetmiş dokuz yapmış. Şişe eksi iki yapmış. Kale Seramik eksi beş yapmış. Kale Seramik iyi yapmış. Güzel. Güzel. Öyle aceleye gerek yok. Hızlı hızlı gitmeye gerek yok. Galata Wind. Galata Wind. Uçuyor Galata Wind. Ali Ağaoğlu Taten. Ahgaz. Evet. Sönmez Pamuk. Turkcell, Turkcell iyi. Turkcell ufacık bir şey bende var arkadaşlar. Turkcell'le olan hikayemi anlatayım mı size? Neredesin Turkcell? Daha önce söyledim mi bilmiyorum ama. Arkadaşlar ben süper online internet kullanıyorum. Sağ olsunlar. E, dört ay önce mi beş ay önce benim faturamı üç yüz elli lira yaptılar. Yapmadılar da ben yaptırdım. Şöyle söyleyeyim. Ben normalde yüz lira yüz megabit kullanıyordum burada. yüz lira. Bakın. İşte taahhüdüm bitmiş. Beni arıyorlar. Vay efendim iki yüz elli lira, üç yüz lira yeni taahhüt. Yeni yapacağız işte on iki aylık falan. Dedim ben yapmam. Çok fiyat yüksek. Ne yapıyorsunuz siz? İşte dedi ki e, her şeye zam geldi. Buna da zam geldi. E biliyoruz tamam. Buna da zam geldi. E, e, tablet verelim. Aylık üç yüz elli lira. Dedim on iki ay olmaz. yirmi dört ay. Tamam yirmi dört ay yaptılar. on iki ay şey tabletle beraber üç yüz elli lira aylık. yirmi dört ay. O tabletin parasına gittim. Turkcell aldım.
Nasıl? Şimdi bin yüz lira, bin iki yüz lira kârdayım. Yani o dört aylık, üç aylık, dört aylık fatura çıktı. Anladınız mı? O Turkcell'de kalacak. Ben eminim yirmi dört ay sonra o iki bin iki bin beş yüz liralık Turkcell olacak size bütün yirmi dört ayın karşılığında e, faturayı karşılayacak diye düşünüyorum, tahmin ediyorum arkadaşlar. Neyse, daha sonra bunu detaylı konuşuruz tekrar. Halka arz hisselerimizin gidişatı güzel. Bakalım arkadaşlar. Biz yine burada olacağız. Biz yine paylaşımlara devam edeceğiz. Hafta içi canlı, canlı yayın biraz zor oluyor. Bakın yirmi dakika oldu bile. Birçok arkadaş dedi ki işte uzun video tutma, kısa video daha iyi olur. Ee, kısa video yapacağız. Biz yine burada olacağız. Halka arz hisselerimizin tavandaki alım notları güzel. El değiştirme olanları da paylaşırım. Henüz gelmedi. Onu da paylaşırım. Simit Sarayı bakalım nasıl yapacak arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.